Merry, Merry, Merry Christmas. Merry, Merry, Merry Christmas. Merry, Merry, Merry Christmas. Merry, Merry Nagal. <laughs>
Ne dedin abi?
İnan hiçbir fikrim yok. <laughs>
Orçun abi nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi çok şükür. Nasıl geçti yılın?
Aga güzeldi ama baksana şeklimize, Christmas, Noel şekli.
<laughs> Abi.
Moda girdik.
Girmişsin abi belli. Yeni yıla güzel gireceksin gibi.
Fena gireceğim. <laughs> Çıkmayacağım yani, o şekil gireceğim.
O zaman abi sana birkaç konu başlığı belirledik. iki bin yirmi dört yılına özel.
Tamam.
Hazırsan gönderiyorum.
Gönder.
Abi ilk önce Fenerbahçe olarak sen astrolog Meral'den konuşalım diyorum.
Çok ümitlendirdi biliyor musun? İnandık. Her zamanki gibi inandık.
Abi,
Ama sonunda beğendim Hatun'u. Çok güzel bir basın açıklaması yaptı, halka sesleniş.
beğendin mi? Abi bu, <laughs> bu delirmeleri falan ne yapacağız?
Üstüne alınması gereken alınmıştır. Aga. <laughs> Aga güzel sıyırdı ama çok üstüne gidildi onun.
<laughs>
Yani koskoca bir camia umutlandırdı. E biz de yirmi milyon insan biraz sıyırdık. Yüklenecek birini arıyorduk. Güzel yüklendik ablamıza. Şu an haberiniz var mı senin?
Ya siz de...
Senin ondan haberin var mı?
Ben en son o gün gördüm işte.
Değil mi? O günden sonra kayıp.
Yok.
Ali Koç'a sormak lazım.
<laughs> Bir şey yapmış olabilir abi.
Aynen öyle.
Abi o zaman olimpiyatlara girelim biraz.
Gidelim.
Yusuf Dikeç abimiz.
Aga büyük şovmen.
<laughs>
Ya öyle pozlar mozlar dayı, işine konsantre olsana. Orada altın madalya var. Hala şovunda gümüş madalyayla yetindik. Ben kepazelik olarak görüyorum. Skandal. Bir ülkeye altın madalya borçlandı.
Abi ama onun en yakın arkadaşı kazanmış altın madalyayı galiba.
Ne diyorsun ya?
Hmm, Sırp mı ne bilmiyorum tam da. Onlar bayağı olimpiyatlar kurulduğundan beri ikisi beraber yarışıyormuş.
Bu info bende yoktu. Bir satış var.
Abi.
Bir şey, bir çıkar ilişkisi var orada.
Abi anlaşmalı böyle bir sene sen bir sene ben.
Aynen öyle, aynen öyle. Gerçi P R'ını da yaptı zaten. Altından daha çok P R yaptı. Altın alsa o kadar olmazdı.
Twitter hesabı bile açtı ya.
Enteresan bir lavuk.
Abi o zaman Icardi Wanda Nara.
İşte benim çiftim.
Ne düşünüyorsun?
Ön, önce Zen Pırlanta'yı tebrik ediyorum. Reklam için böyle örnek bir aile seçtiği için. Abi karışık ilişkiler ama biraz anlayışlı olmak lazım. Oluyor bunlar.
E tabii evlilik kolay değil.
Ya ben şundan sevinmiştim. Hani Galatasaray performansı falan. Abi bir de başımıza Osimhen çıktı.
<laughs>
Artık onun özel ilişkilerini bozmak gerekiyor. Zen Pırlanta'ya sesleniyorum. Osimhen. Yeni reklam yüzü.
Abi Ankaralı Turgut öldü abi. Vefat etti.
Evet, ona üzüldüm. Ankaralı Turgut Türkiye'deki ilk Ankaralı olabilir biliyor musun ünlü olarak.
<laughs> Olabilir abi.
Ben daha önce Ankaralı biri duymadım ondan önce yani. Bir de e, onun iki tane inanılmaz eseri vardır. Birisi Nah Çıktı. İkincisi de Kaymak Zamanı.
Kaymak zamanı bayılırım abi.
Ya inanılmaz iki eser. Buradan herkese söylüyorum, dinleyerek onu anabiliriz. Ankaralı Turgut Benekli Ayhan'a yol açmıştır.
Şey kimindi? Oğlumun tabancası. Tak tak ediyor amcası.
Onun olabilir. Ankaralı Namık falan da olabilir o.
Değil mi? Olabilir o olabilir. Karıştırmış olabilirim.
Ankaralı Turgut. Bu arada Gülben Ergen'e de helal olsun. Tek vefalı insan o çıktı.
<laughs>
Yanında o vardı.
Okan Bayülgen gibi konuştun abi.
<laughs> Kan Bayülgen neyse konuşacaklarımız var da içimize atıyoruz.
Abi Noel Baba hakkında ne düşünüyorsun ya?
Burada doluyum biliyor musun? Çok doluyum.
Harbi mi?
Ben bu kadar haysiyetsiz, namussuz, kapıdan kovsam bacadan giren ve pedofillik de var.
Neden abi?
Bak gizli pedofili.
Tam onu diyecektim abi, biliyor musun?
Bunu açık açık konuşalım abi. O A V M'lerde falan filan kılığına bak bir gün dayak yersiniz.
<laughs>
Semtte indirirler. Böyle el alemin çocuğunu kucağa almakla olmaz o işler. Sıkıntı var Noel Baba'da? Sıkıntı var. Hiç hoşlanmadığım bir tip.
Abi Türk diyorlar. <laughs> Noel Baba.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İç Anadolu'lu olabilir.
<laughs>
<laughs> Çok İç Anadolu vibe'ı var. Yani olamaz diyemem biliyor musun?
Evet abi.
Korkuyorum.
Göbek de zaten o yatkın yani.
Ya direkt abi olabilir. Valla bu böyle hiç düşünmemiştim. <laughs> Sıkıntı var ama Noel Baba'da. Hoşlanmadığım bir tip.
Türk alfabesi çıktı ortak.
Yeni.
Yeni. Türk Devletleri Teşkilatı mı ne? İşte
Süper harflerini görebilirsem.
abi ülkeler, bilmediğim ülke var burada abi benim. Türkmüş. <laughs> Bir okur musun abi?
Ortak Türk alfabesi. Bunlar bildiğimiz şeyler. A, B, C, Ç, D, E, A gibi bir şey var. F, G yumuşak G, H, X var. Gibi bir şey bu. B diye okunur.
<laughs>
I, I, J, K, U var. L, M, N, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, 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 Ü, V, Y, Z. Bence güzel.
Nasıl buldun?
Bunlar lazımdı.
Lazım mıydı abi?
Ben eksikliğini bayağı yaşıyordum. Enteresan. Bayıldım.
<laughs> Abi bir tık Arap gibi değil ya.
Abi var kardeş ülkeler bunlar sonuçta. Birleştik, birbirimize girdik. Ben sevdim. Ama bir gecede cahil kaldık yine. Bir gecede cahil kaldık.
<laughs> Abi o zaman Beşiktaş diyelim ya.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Bu senenin modası.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gün içinde bazı kederli şeyler yaşıyorum. Üzülüyorum. Akşam eve gidiyorum Beşiktaş. Açıyorum maç özetlerini, maç yorumlarını. Dünyadaki en büyük keyif. Yani ben bir Fenerliyim. Beni keyiflendirebilen tek şey Beşiktaş. Ve buradan da devletimize artık bir istekte bulunuyorum.
Tabii.
Şu kulübe kayyum atayın. Şu kulübe kayyum atayın.
<laughs>
Bu çile bitsin baba. Bu iş böyle olmaz. Ya benim için keyifli ama sen mesela Beşiktaşlısın. Senin için sevdiğim bir kardeşimsin.
Evet. Keyifsiz.
Üzülüyorum senin için.
Biz de üzülüyoruz abi.
Yok be oğlum gül geç boş ver. Sağ ol.
Kapanmasını bekliyoruz abi sadece.
<laughs> Abi bir kapatıp açmak lazım harbi. Ya biz o böyle bir abdest mi kulüp binasını falan bir şey yapmak lazım.
<laughs>
Bu böyle gitmez.
Abi peki kapatsan yeni ismini ne koyarsın?
O güzel soru biliyor musun? Aklıma hiçbir şey gelmiyor biliyor musun? Ayberk senin geliyor mu bir şey? Beşiktaş'ı kapattık yeniden açacağız. Bir isim. Martı Seva.
<laughs> Martı sever.
Uçan kuşlar.
Abi futboldan devam edelim o zaman.
Devam kardeşim.
Volkan Demirel, Şenol Güneş.
Ya çok objektif bir yorum yapacağım biliyor musun?
Bekliyorum abi.
Volkan Demirel az bile yaptı. Abi dünya üzerindeki en sinsi adam Şenol Güneş olabilir.
Filozof.
Vardır, var o özellikleri.
<laughs>
Bir de basın toplantıları keyifli olur Şenol Güneş. Benim en sevdiğim yanı basın toplantıları.
E, tabii canım.
Ama Volkan Demirel de abi unutma kinci bir adamdır.
Tabii canım.
Kinci bir adamdır. Unutulmaz bazı şeyler. Ya bir de orası leş gibi hamsi kokuyordur be abi. Eli falan bulaştırmaya gerek yok şimdi.
<laughs> Eyvah eyvah.
Tertemiz devam et.
<laughs> Sen devam abi o zaman.
Buradan devam.
O zaman abi Manchester City.
Of bu da Beşiktaş gibi bir konu biliyor musun?
<laughs>
Kaybettiği her puanda keyiften ölüyorum. Ama şunu net söyleyebiliriz artık. Pep balonu patladı. Senede bir milyar dolar, üç yüz milyon dolara takım kuruyor abi. Transfer yapıyor her yaz ya. Bir Rodri. Bak bir Rodri.
Evet, Rodri gidince.
Benim garibim Jose Mourinho'mla Mert Hakan Yandaş yok. İki aydır.
<laughs>
Bu adam Mert Hakan Yandaşsız puan toplamaya çalışıyor. Anlamıştır umarım. Kim daha büyük hoca. Herkes görmüştür. Pep Guardiola'nın yavaş yavaş Türkiye zamanı geliyor.
Abi zor ya.
Ali Koç'un son bombası mı yoksa? Son kurşunu mu?
Abi Guardiola'yı getirirsin de ona kuracak takımın bütçesini ayarlayamazsın ya.
Bekliyorum. Yapar. Tek yapabildiği iş para vermek zaten. Başka bir şey yapamıyor.
<laughs>
O işi yapar da ikinci hafta Pep Guardiola'ya karışır. Üçlü oyna, dörtlü oyna gibi öyle iş hareketlere girebilir Ali Başkanımız.
Guardiola basın toplantısında hakemden bahsederse yemin ederim ben bir daha futbol izlemem.
Baba bu arada bu adam Premier Lig'de kendini tırnaklıyor falan ya.
Evet.
Ya şurada Eyüp maçından sonra kendini bıçaklarla bu.
<laughs> Abi her şeyi yapar.
Bak yemin ediyorum sıkıntı. Sağlığı için sıkıntı Türkiye.
Fatih Terim, Arabistan.
Buradan Fatih Terim'e bir uyarım olacak. Arabistan'da faiz haram. Dikkat et. Sadece tek söyleyeceğim cümle, tek uyarım bu.
Kaan Kazgan hakkında bir düşüncen var mı ya?
Bu kadar. Ya abi sokakta karşı, karşındaki adam seni beklemiyor, tamam mı?
Bu kadar.
Atışmışsın falan filan. Beklemediği anda dalmışsın, indirmişsin. Ya şuradan yürüdüğün ne oldu herif ya? Profesyonel boksçuyum, şu ringlere çıktım. Bu Acun'un sevdiği tarz.
Sever abi.
Bu kasayı sever Acun.
Direkt kapmış zaten, havada kaptı.
Aynen. Survivor'da iki ay falan götürür.
Abi klasik zaten. Bir tane deli, ucube bir herif. Bir tane güzel yakışıklı.
Evet.
Bitti. Survivor.
Buluyor. Ben TikTok öneriyorum ya Acun Ilıcalı'ya. Bir dahaki Survivor'ı TikTok ucubeler.
<laughs> Mantıklı olabilir.
Bu şekilde devam etsin.
Abi Martı Tak hakkında ne düşünüyorsun sahibi?
Baba bıktım. Beni ulaşımdan soğuttu lavuk ya. Vallahi şerefimle metrobüste falan gidiyorum, yürüyerek gidiyorum her yere ya. Bir de dava kazanıyor. Bu sürekli mutlu, o da canımı sıkıyor ya.
En son kaybetti İstanbul'da.
Harbi mi?
İstanbul Belediyesi ile olan davayı kaybetmiş.
Yaşasın adalet ya.
En son karşıma çıktığı videoda bağırıyordu yine.
Ben en son Antalya'da gördüm. Yani turnikeleri yumruklayarak çıkıyordu falan filan.
<laughs>
Bir ağırlığın olsun baba, arkanda martılar var. O kadar martılar var arkanda. Bir ağırlığın olur yani. Hiç hoşlanmadığım bir tip. Umarım bütün martılar yok olur.
Peki abi o zaman iki bin yirmi dördün enlerini soracağım sana hazırsan.
Tamam. Hatırlayabildiğimi.
Ve en komik olayı sence neydi?
Abi cinsel hayatım ya. <laughs> iki bin yirmi dördün en komik şeyi bence.
<laughs>
Ben düşündükçe gülüyorum.
Abi en güzel ayakkabı.
Aa, burada idol. Ayakkabı denince akla o gelir. Boydan giriyor. Okan Buruk.
<laughs> Okan Buruk.
Boydan giriyor ayakkabıya. Ayakkabının dışında bir tek kafası var.
<laughs>
Ya bir de çimler uzun diyor ya. Baba sen kısasın ya.
Abi.
Çimler uzun değil. <laughs> Şunu anla artık ya.
Abi en iyi dizi.
Hadi kolaya kaçayım. Prens diyeyim, devam edeyim. Herkes onu izliyor. Her, her yerde o çıkıyor. Baba Prens iyidir.
Abi güzel dizi ama. İzlemediysen izlemen lazım.
Birkaç bölüm izledim canım, güzeldi.
<laughs> Domuz oldu.
Abi en iyi film.
En iyi film. Aga Mustafa Sarıgül. Mustafa Sarıgül. Tam bir love man. Normalde sert bir siyasetçi bilirsin. El ayağı durmaz ama nasıl aşk adamı yeri geldiğinde.
Vurma. Abi
Çok takdir ediyorum. Buradan Şişli'ye teşekkür ediyorum. Böyle bir adamı bize kazandırdığı için.
zamanı gelmişti.
Zamanı geldi. Sarıgül abim çok iyi oyuncu. Başa alıp alıp izliyorum.
<laughs>
Çok gönülden yapıyor ya. Ama ironi yani, bunları yapmam lazım dedim, biliyorsun bu işlerde.
Abi her türlü yani.
Yakala beni.
Yakalıyorum abi ben seni.
Devam.
En güzel gol.
En güzel gol.
Aynen.
<laughs> Cimbom'un yediği her gol. Hepsi çocuğum gibi biliyor musun?
<laughs> Abi en iyi maç.
Bu en son Galatasaray-Trabzon maçı iyiydi ya.
Ben sana söyleyeyim mi abi?
Keyifli maç. Sen söyle bakayım, benim aklıma gelmedi.
Türkiye Gürcistan.
Of.
Çok iyi maçtı.
Çok iyi maçtı. Harbi çok iyi maçtı. Arda Güler ne koymuştu be.
Abi Mert, Arda.
Hepsi bütün Kerem yani büyü gibi çocuk, yemin ediyorum.
Kerem'in golü de güzeldi bak ha.
Beni büyülüyor ya. Bambaşka bir çocuk.
Nişanlanmış abi, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun, buradan Hermione Granger'ı da tebrik ediyorum. Abi hangi Hayrun İsa acaba ya? İsim kesin böyle Hayrun İsa, Rabia.
<laughs> Yok abi, C ile başlıyormuş.
Öyle bir şey bekliyorum.
Bence Canan.
C. Celalettin Rumi.
<laughs> Abi öne çıkan isim.
iki bin yirmi dörtte öne çıkan isim.
Aynen.
Kandıralı mı? <laughs> Kandıralı Necmi.
İbrahim Tilaver olabilir aslında ya.
Kim?
İbrahim Tilaver. Bu Ebo Show var ya.
Hı hı.
Stabil işte geçen izledik.
Ha, o çocuk ayağı bak popüler oldu.
O çocuk olabilir evet. O bayağı patladı.
Ya çok iyi boş isim çok iyi bulmuş ama biliyor musun? Yılların İbo Show'unu almış millet tabii onun beynin içine.
Aynen öyle.
İbo Show oturdu. O da yolunda.
Abi en iyi hakem.
<laughs>
<laughs>
Şey çok iyi hakemdi. Fener Beşiktaş maçının hakemi. Mehmet oraya Zenginer. <laughs> Soyadı gelmedi aklıma. Sana bir şey diyeyim mi? FIFA kokartı falan alır. Dünya Kupası'nda da yarı final yönetir.
O kadar.
Bu kadar diyorum. üç sene sonra dediğim çıkar, iki üç sene sonra.
En iyi program.
Kreatif Kafa.
Zaten.
Ya onu konuşmaya gerek yok. İkinciyi belirleyelim. H-Talks, bu Hayrettin'in Kaos. O iyi.
Olabilir evet.
Bunlar girer bak. Gibi'yi izledin değil mi biliyorsun?
Evet.
Son sezonunun kapak fotoğrafında benzerleri vardı ya.
Evet.
Orada Yılmaz'a benzeyen adam.
<laughs> Harbi mi?
Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Kastamonu'nun gururudur. Koray Yumurtacı abim izliyorsa selamlar olsun. Bir gün Kastamonu'ya gidersem haber vereceğim. Birlikte oturup bir çay içelim.
<laughs> Abi o zaman iki bin yirmi beş yılından beklentilerin neler?
Dünya barışı. <laughs> Para. Biraz daha para olabilir. Ee, Sayın Başkanımız Ali Koç'un artık işlerinin başına dönmesi. Başka? Bu kadar ya. Bir de sağlık olsun. Tamam baba, hastalanmayalım. Burnumuz tıkandı ya. <laughs> Kemik sola eğrilmiş edim.
<laughs>
Nefes alamıyorum baba yaşlarım.
Peki ülke ve dünya için beklentilerin neler?
Baba ülke iyi. Asgari ücreti sevindim. Güzel bir Rakama bağlamışlar. Bence ideal. Dünyadan beklentim artık bir üçüncü Dünya Savaşı resmi olarak başlamalı.
Değil mi abi? Bence de lazım artık ya.
Artık abi oku, izle bir yere kadar. Yaşamadıktan sonra ben ne anladım o Dünya Savaşı'ndan?
Abi yeni filmler yapmak için yeni yeni olaylar lazım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. İlk adımı gerekirse biz alırız. Yani Yunanistan'a artık başlayalım yani.
Değil mi abi?
Lavuklar bak aklıma geldi neyse ya. Sen ne yapıyorsun Edin ya?
Abi ben aa, ne yapayım abi vallahi.
<laughs> Beni sev.
<laughs> Koşturuyoruz abi. İş güç.
Abi seni seviyorum ben.
Edin.
<laughs>
Beni sev. <laughs>
Abi ne soracağım sana? Bu Yunanların mutfağı bizimkinden iyi seçilmiş.
İlla daldıracaksın abi. O da skandal. Bak gerçekten yüzde yetmişi bizden Arak ya.
Abi peki bir şey daha söyleyeyim sana.
Söyle.
Abi Almanya dönerin telifini istiyor.
Oğlum bak ben onu bütün Almancılarla konuştum. Harbiden buradan iyi yapıyorlarmış bak.
Abi iyi zaten yapıyorlar. Türkiye'de işini <laughs> yapan kim var?
Bak <laughs> harbiden öyle ya.
<laughs>
Ama kıskanıyorlar bizi ya Edin.
Zaten abi.
Almanya'nın bu en başından beri var zaten bu. Kıskanıyorlar. Neyse alsınlar, döneri de alsınlar bunu.
Bir program izledim. Ezel işte bir programa konuk olmuş.
Hı hı.
Hayali Türkiye'de dönerci tarzı bir şey açmakmış.
Senin hayalini.
<laughs>
Ya babacığım ne vizyonsuz adamsın sen ya. Neyse inşallah ayılır. <laughs> İnşallah kafası yerine gelir. Bir an önce ayılmasını temenni ediyorum.